Merhaba değerli arkadaşlar, yeni bir eğitim videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde e, fonksiyonları iç içe kullanmaya çalışacağız. Hemen başlığımızı yazalım. İç içe fonksiyon kullanımı. Evet, iç içe fonksiyonları e, nasıl kullanabiliriz? Onlarla ilgili e, bir örnek yapalım. Önce bir fonksiyon tanımlayalım arkadaşlar. İlk önce e, ne diyelim? İşlem. Evet. Ee, ya da şöyle yapalım. Önce topla diyelim. Daha sonra da e, çıkarma işlemi yapan bir fonksiyon yazarız. Şunun içine de parametrelerini yazalım. Yani fonksiyon içine e, parametrelerini yazalım. X artı y dedim değerli arkadaşlar. Daha sonra bunu return ile döndürelim ve x artı y'yi tekrar buraya x artı y. Yani yukarı virgülle yazacaktık. Parametrelerin arasına e, virgül koyarak hatamızı düzeltelim. E, daha sonra bir fonksiyon daha oluşturalım. Bu sefer çarp diyelim. Çarp. Tamam, bu sefer çarp dedim değerli arkadaşlar. E, bu sefer de biz x'i x'i e, return ne yapalım? iki ile veya üç ile e, çarpalım arkadaşlar. X çarpı iki. Şimdi iki tane fonksiyon oluşturduk. Bunları çalıştıralım. Yani e, çağıralım. Print içine önce şey yapalım. E, toplamı veya önce e, son yazdığımız yani e, çarp fonksiyonunu çağıralım değerli arkadaşlar. Parantez içine topla diyelim. Topla. Tabii burada değerleri girmedik. Değerleri değerlere girmedik. Şöyle yapalım. Topla diyelim. Topla eşittir. Topla eşittir. Ee, topla eşittir. Tekrar toplama dedim. Toplama dedim. Daha sonra bu e, değerlerin içine beş virgül altı sayılarını girdim. Tabii e, burada İç içe fonksiyonda önce toplayacak, sonra çarpacak arkadaşlar. Önce sayıları toplayacak. X artı e, y'yi önce toplayacak. X'ini topladı. beş artı on bir gitti. X'i X'i daha sonra e, ne, ne yaptı? iki ile çarptı. Evet, sonucu bir inceleyelim. Evet, evet iki ile çarptı. beş, altı, on bir gitti. Bunu da tekrar e, iki ile ne yaptı? Çarptı. Evet, cevap yirmi iki çıktı. Tabii, e, burada biraz kafa karışıklığı olabilir değerli arkadaşlar. Bu örnekleri e, nedir? Çoğaltarak e, işlemleri yapmaya çalışacağız. Biraz bu iç içe fonksiyonlar e, nedir? Karmaşık gelebilir değerli arkadaşlar. Evet, videomuzu burada bitirelim. Değerli arkadaşlar, bir sonraki eğitim videosunda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.